Merhaba arkadaşlar. Bu eğitim videomuzda da SolidWorks'te ölçüler arasında denklem kurmayı öğreneceğiz. Yaptığımız bir çizim üzerinde ölçülendirmeler arasında bir denklem kuracağız aslında. Belli bir oranda bir ölçüyü büyüttüğümüzde diğer ölçüler otomatikman büyümüş olacak. Ama verdiğimiz oran ne kadarsa bu orana göre işte 1/2, 1/4 veya farklı bir oranda istediğiniz gibi bir oran verebilirsiniz. Tek ölçüyü büyüttüğünüzde diğer ölçüler de büyümeye başlayacak. Bunun için örnek bir parça çizelim birlikte. Ben ön düzlemden bir sketch açıyorum. Yukarı doğru bir çizgi çekiyorum. Şöyle basit bir şekil yapıyorum aslında. Ve ben bunu ölçülendiriyorum. Yükseklik ölçüme 100 diyorum. Genişlik ölçüme de 50 diyorum. Şuraya 25 diyeyim. Burası da 50 olsun. Ve ben bunu bir kalınlık atayacağım şimdi. Parçama izometrik bakıyorum. Diğer tarafı olsun. Bunu da 50 milimetre bir derinlik sağlayayım ben buna. Ben parçamı oluşturmuş oldum arkadaşlar. Kabaca şöyle bir parçam var. Ve ben bu ölçüleri katı model üzerinde görmek istiyorum. Bunun için detaylandırmalara sağ tıklıyorum. Unsur ölçülerini göster diyorum. Şöyle bir kere güncelleyeyim. Evet. Benim bilgisayarın ekran kartı ile alakalı bu. Bazen görsellikle ilgili bir problem yaşayabiliyorum. Şu da bizim derinlik ölçümüz. Bu siyah olanlar bizim sketch'te tanımladığımız ölçüler. Bu da bizim derinlik ölçümüz. Bu ölçülerin burada SolidWorks'ün kendi atadığı bir kodu var. İşte D1 ölçüsü. Ben bunların adını değiştirmek istiyorum. Türkçe karakter kullanmadan ben buna yükseklik diyorum. Buna da genişlik diyorum arkadaşlar. Genişlik ölçümün adı. Bu da üst tarafın genişliği aslında. Buna da 25 genişlik diyorum. Siz dilediğiniz ismi koyabilirsiniz. Ben şu an sallıyorum. Bu da alt taraftan büyükse buna da 50 yükseklik diyorum.
Yükseklik diyorum ve son olarak burada kalınlığım kalmış oldu. Buna da kalınlık diyorum arkadaşlar. Kalınlık diyorum. Türkçe karakter kullanmamaya özen gösterin. Problem yaşayabiliriz. Ve ben ölçülerimi isimlendirdikten sonra nasıl denklem kuracağımı göstereceğim. Şöyle parçamı buraya doğru alıyorum. Ben buradan araçlara geliyorum. Araçlardan burada denklemler yazıyor. Denklemler kısmına geliyorum ben. Bu denklemler yazan kısma geliyorum ben. Ben buradan 50 ölçümü seçiyorum. İşte genişlik dediğim ölçü. Buraya eşittir diyorum. 100 ölçüsü benim için referans ölçü olacak. Diğer ölçüleri ben 100'e göre tanımlayacağım için, oranlayıp büyümesini ya da küçülmesini sağlayacağım için her seferinde 100'e referans alacağım. 100 ölçüsü çarpı diyorum. Yarısı olduğu için 1 bölü 2 diyorum. Yani her zaman ben 100'ü 50'ye çektiğimde 50 ölçüm <clears throat> 25 olsun. <clears throat> 2 bölü 1 bölü 2'si kadar olacak. Burada ben 50 yükseklik dediğim ölçümü seçiyorum. Tekrar genişlik eşittir diyorum. Buradan 100 ölçümü seçiyorum. Bir daha çarpı diyorum. Bu da aynı şekilde 1 bölü 2. Yine 100'ün yarısı olduğu için. Şuraya geliyorum tekrar. Bu sefer 25 ölçümü seçiyorum. Burada eşittir. 100'e tıklıyorum. Buna da çarpı 1 bölü 4. 4'te 1 oranda olduğu için. En son buraya geliyorum. Bu kalınlık ölçümü. Bunu da seçiyorum. Buradan yine eşittir diyorum. Tekrar 100'ü seçip çarpı diyorum. Bu da 1 bölü 2 oranında olduğu için 1 bölü 2 diyorum. Ve ben buna tamam diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüz ölçüm olduğu gibi kalıyor. Diğer ölçülerimin yanında denklem işaretleri oluştu. Ben yüz ölçümü iki katına çıkardığımda bu ölçülerde aynı oranda büyüyecektir. Ben bunu küçülttüğümde diğer ölçülerde küçülecektir. Şöyle ben yüz ölçümü 200 yapıyorum. Ve bunu onaylıyorum. Bakın bu ölçüm 50 oldu. Burası 100 oldu. Burası da 100 oldu. Burası da 100 oldu. Bunu 150 yapayım. Aynı oranda küçülmeye devam edecek.
Burayı 50 yapayım. Bunlar küçülmeye devam edecek. Yani kaç yaparsam yapayım aynı oranda hep birlikte küçülüp büyüyecek. Böylelikle tek bir ölçüyle daha karmaşık ölçüleriniz olacaktır mutlaka. Bunun için denklem kurduğunuzda tek bir ölçüyle tamamını halletmiş oluyorsunuz. Bir sonraki derste oluşturduğumuz bu denklemleri konfigürasyonlarda nasıl kullanacağımızı göstereceğiz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.